Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yani bir uyarı videosu gibi bir şey çekeceğiz.
Bugün hele evet
Ne çekecektik?
sokak hayvan sokak hayvanlarıyla ilgili konuşacağız.
Ha. Evet arkadaşlar, yani sokak hayvanlarına iyi davranmamız gerektiğini, onlara kötü davrananları buradan uyarmamız gerektiğini böyle bir uyarı videosu çekmek istedik.
Evet.
Hadi başlayalım.
Evet. Başlayalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk uyarımız şu şekilde. Bence bu uyarıyı ben yapayım, ikinci uyarıyı sen yap. Ne dersin?
Aha, olur.
Arkadaşlar ilk uyarımız şu şekilde. Mesela sokakta gördüğünüz hayvanları hani e, eğer elinizde mama varsa veya gidip marketten maddi durumu olanlar gidip mama alıp gelip o kedilere, köpeklere verebilirler. Bence bu çok güzel bir şey ve biz bugün verdik.
Hı hı.
E, A V M'den geliyorduk Oğuzhanlarla beraber. Kedi vardı iki tane. Arabada da yengemlerin arabasında şey vardı. Kedi maması verdik, yediler. Sevdik onları. Hatta Zeynep'le beraber oynadık. Hem yani biz verdiğimiz zaman on, yani biz kendimizi mutlu etmiş gibi oluyoruz. Ve onların karnı doyduğu için de bir yandan mutlu oluyoruz. Bence bu çok güzel bir şey.
Evet. Ee, benim uyarımsa arkadaşlar bu e, şimdi kış mevsimindeyiz. Sokak hayvanları mama bulmakta çok zorlanıyor. Lütfen e, kış zamanlarında onlara daha çok yardımcı olalım.
Yani bir kap su, kedi maması olmasa bile bir ekmeği ıslatıp da verebilirsiniz. Bir süt. Yani bunlar olabilir, yani mama olmasa bile bir kap su koyup bir ekmeği ıslatıp verebilirsiniz veya yemek artıklarını da koyabilirsiniz.
Evet. Evet. Bu arada arkadaşlar ikinci, üçüncü uyarımız da şu. E, lütfen ara, araba, arabayı kullanırken çok dikkatli olun. Yani ki hayvanlar bir anda ön, öne atlayabilir. Görelim lütfen bunları. Ee,
Hele ki gece karanlıkta gittiğimizde ve eğer sokak lambası falan yoksa çok dikkatli olmamız gerekiyor.
evet, e, lütfen bunlara dikkat, dikkatli olalım. Yani zarar ver, verseniz bile hemen onu veterinere götürün. Götürün yani büyük mutlaka. Lütfen duyarsız olmayalım. Yani rica ediyoruz.
Evet.
Bir de arkadaşlar e, hamile kedilere, ha, hamile köpeklere daha çok nazik olalım.
Yani sokaktan geçen birisi gelip de o kediye tekme atıyor veya o köpeğe tekme atıyor. Ya onun hamile olmadığını veya yani bir belki bir hastalığı var. Yani vurdun ölecek. Nereden bilebiliyorsun veya boş yere niye vuruyorsun? Yani bazen haberlerde karşımıza çıkıyor. Kediye poşetin içine atıp bağlayıp çöpe atıyor.
Evet.
Hangi
Ha, hamile kediler ve köpeklere karşı daha nazik olalım.
ya bütün bütün hayvanlara daha çok nazik olmamız gerekiyor.
Her hay her hayvana karşı. Heh.
Mesela ben bugün işte arabayla gidiyoruz. Oğuzhan dedi ki en sevdiğin hayvan ne?
Hani sonra ben cevap vermeden dedi ki bütün hayvanları seviyorsun yaptı böyle. Ben bütün hayvanları seviyorum. Her canlıyı seviyorum. Ama tabii yani çeyreğinden, yani yüzde yetmiş beşinden de korkuyorum. Ama hep hepsini seviyorum. Mesela kedilere aşığım. Kedileri çok seviyorum.
Ben de köpekleri.
Köpeklerden de bilmiyorum. Köpekleri köpekleri çok seviyorum ama onlardan korkuyorum. Ama kedinin hiçbir türlüsünden korkmuyorum. Kedileri çok seviyorum.
Evet arkadaşlar.
Köpeklerin de böyle küçük olanları seviyorum. Büyüklerde de eğitimli olanları galiba.
Evet.
Yani öyle.
Ee, benim en sevdiğim hayvan arkadaşlar köpek ve kuş. Onları çok seviyorum. Benim eskiden bir kuşum vardı.
Paşa.
O, Paşa, onu çok sev seviyordum.
Hatta Oğuzhan'ın onunla birkaç fotoğrafı var. Yani eğer tabii bulursak videonun sonuna koyabiliriz.
Aha. Evet.
Böyle kafana geliyordu değil mi?
Sen.
Kafandaydı o fotoğrafı.
Ee, evet.
Kafasında gelip duruyordu. Ben o kuşu çok... Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Çok talihsiz bir olay olmuştu o zaman. Ee, affedersiniz, e, kaf kafamı çıtlamıştı. <laughs> Bir seferinde çok e, kızmıştım. Hatta babaannem gel çok gülmüştü. Ama o bir hayvan. Yine de bir şey olmaz. <laughs> Onu çok seviyorum.
Arkadaşlar yorumlar açıksa siz de aşağı yorumlara en sevdiğiniz hayvanı yazabilirsiniz.
Ee, bu arada arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz, daha çok videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like etmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.